Üstlerin toplamı şuraya eşit olmalıydı. Şuradaki sayıların toplamı şuraya eşit olmalı. O zaman orbitalleri, elektronlarımızı teker teker yerleştirelim. P orbitalinde üç tane orbital var. Şimdi teker teker yerleştirecek olursam yukarı yönlü, aşağı yönlü orbitalleri önce teker teker, geri kalanları yerleştiriyorum. Ama zaten P orbitalinde üç tane elektron olduğu için teker teker yerleştirdim. Şöyle bir gösterim yanlış olurdu. Bu yanlış bir gösterim. Şimdi karbon altıya bir bakalım. bir S iki, iki S iki, iki P iki. Hemen orbitallerine bir yerleştirelim. Bir tane, bir tane, üç tane orbital var. S'lerde aşağı yönlü bir tane, iki tane elektron yerleştiriyorum. P orbitalinde iki tane var. O zaman önce teker teker yerleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi diğer bir kuralımız da Pauli kuralı. Bir atomda herhangi iki elektronun bütün kuantum sayıları aynı olamaz. En az bir kuantum sayısının farklı olması gerekir. Bu kurala göre N, L ve M L sayıları aynı olan iki elektron bulunsa bile M S'leri farklıdır. Yani burada demek istiyor ki elektronları yerleştirirken enerji düzeyleri L değeri ve M L değeri aynı olsa bile sen spin, yani manyetik spin e, kuantum sayısını aynı yönlü yerleştiremezsin. Yani ikisi de yukarı yönlü olamaz. Biri yukarı yönlü olurken diğeri aşağı yönlü olmak zorundadır demek istiyor bu kuralda. Hemen bakalım. Uranyum on beş. Şimdi açalım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P üç. Orbitallerini yerleştirelim.
Yukarı yönlü ve aşağı yönlü, yukarı yönlü, aşağı yönlü, yukarı yönlü önce, sonra aşağı yönlü, yukarı yönlü ve aşağı yönlü yerleştiriyorum. Teker teker Hund kuralına göre yerleştiriyorum. Hemen aşağıya geçelim. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı. Şimdi burada orbitallerimiz arkadaşlar, orbitalden bir önceki orbital tam dolmadan bir sonraki orbitale geçemeyiz. O nedenle bunlar aşağı ve yukarı yönlü tam dolu olmuş olmalı ki üç P'ye kadar gelmiş olsun. Önce teker teker, sonra geri kalanlarını aşağı yönlü yerleştireceğim. Yani Pauli kuralına göre de hepsini yukarı yönlü veya hepsini aşağı yönlü yerleştiremem. Şimdi geliyorum. Artı iki elektron. Ne demek arkadaşlar? Elektron vermiş anlamına geliyor. Eğer ki elektron vermişse o zaman bunun elektron sayısı kaç olur? otuz altı. O zaman elektron dizilimini şuna göre yapacağım demektir. Yapalım. iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on. Kaç oldu buraya kadar? otuz oldu. dört P altı. otuz altı oldu. Buraya kadar hepsini yerleştirdim. Gördüğünüz üzere buraya kadar gelmişsem bundan bir önceki orbital tam dolmadan buraya geçemem arkadaşlar. O yüzden P orbitali de maksimum altı elektron alacaktı. Demek ki P orbitali de tam dolu. Şimdi geçiyorum buraya. Eksi iki ne demekti? Elektron almış anlamına geliyordu. O zaman bununkini de buna göre elektron dizilimini yapacağım. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P altı, beş S iki. Eğer ki buraya kadar gelmişse bundan bir öncekiler, daha doğrusu hepsi tam dolmadan buraya kadar gelinmez arkadaşlar. O nedenle S orbitalinin alabileceği maksimum elektron sayısı ikidir. S orbitalinde iki elektron var. Demek ki aşağı yönlü ve yukarı yönlü olarak tam dolu halde bulunmakta.
Geçiyorum periyodik sistem ve elektron dizilişleri. Şimdi periyodik sistemde bir A'dan sekiz A'ya kadar olan ve arada geçiş metalleri bulunan bir tablodur periyodik tablo. O zaman bir A ve iki A S bloğunda, üç A'dan sekiz A'ya kadar olanlar P bloğunda, üç B'den iki B'ye kadar olanlar da D bloğunda ve lantanitler ve aktinitler de F bloğunda yer almaktadır. Bir elementin elektron dizilişinde en büyük baş kuantum sayısı periyot numarasına eşittir. Şimdi şuradaki örnekten şunu bir yapalım bakalım. Bir flor dokuz elementimizin bir elektron dizilişini yapalım arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P beş. Şimdi ne demişti? Elektron dizilişinde en büyük baş kuantum sayısı periyot numarasına eşittir. Burada en büyük baş kuantum sayısı hangisidir arkadaşlar? ikidir. O zaman iki. iki, ikinci periyot diyeceğim. Sonra devam ediyorum. Elementlerin en dış katmanındaki elektron dizilişleri elementin bloğunu ve grup numarasını belirler diyor. Şimdi en dış katmanında hangileri var? İkinci enerji seviyesinde yani S ve P var. Öyle değil mi? O zaman ne diyeceğim? Şu üstleri toplayacağım. Yukarıdaki elektron sayıları bana grup numarasını verecek. Yani ikinci periyot yedi A grubu diyeceğim. Peki o zaman bloğunu belirlerken peki yedi A grubu hangi bloğa eşitti? Yani hangi periyot hmm, orbital sayısına eşitti? P orbitaline. O zaman burası P orbitali. Yani P bloğu. Anlaştık mı? Gelelim şuna. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı kaç yaptı? on sekiz, dört S iki, yirmi, üç D bir. yirmi bir oldu arkadaşlar. O zaman ne yapacağım?
En büyük baş kuantum sayısının önünden bir çizgi çekeceğim. S orbitalinden. Devam ediyorum. Dördüncü periyot. En büyük baş kuantum sayısı bana periyot numarasını veriyordu. Şurası bana elektronların toplamı bana grup numarasını veriyordu. üç. D ile bittiği için D'de hangileri vardı? B grupları. O zaman üç B grubu. Hangi periyotta, yani hangi blokta? D ile bittiği için D bloğu. Sodyum on biri de siz yapın arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. bir A grubundan sekiz A grubuna olan kadar olan grupların son yörüngesindeki orbitallerin bitişleri bunlar. bir A grubu S bir ile bitiyor. iki A grubu S iki ile, üç A grubu S iki P bir ile, dört A grubu S üç, S iki P iki ile, beş A grubu S iki P üç, altı A grubu S iki P dört, yedi A grubu S iki P beş, sekiz A grubu S iki P altı ile bitiyor. Bu aşağıdaki birden on sekize kadar olan sayılar da arkadaşlar grupların I U P A C, I U P A C adlandırmasına göre yapılmıştır. O zaman grup bir A'dan grup yedi A'ya kadar olan bütün elementler baş ana grup elementleri olarak da adlandırılır. sekiz A grubu elementleri soy gazlardır. Elektron dizilişleri helyum için bir S iki, diğer soy gazlar için N S kare, N P altıdır. Geçiş elementleri metalleri üç B'den iki B'ye kadar olan elementlerdir. Gelelim periyodik cetvelde yer bulmaya. Kalsiyum yirmi için bazı e, kalsiyum yirmi için elektron dizilimini, elektron açılımını yapmıştım arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. Şimdi ne demiştim? En büyük baş kuantum sayısı bana periyot numarasını veriyordu. Yukarıdaki elektron sayısı da bana grup numarasını veriyordu. O zaman diyorum ki en sondaki S'ten bir çizgi çekiyorum. Bana önündeki katsayı bana periyot numarasını veriyor. S'nin üzerindeki elektron sayısı da bana grup numarasını veriyor. Yani kalsiyum yirmi, dört, dördüncü periyot iki A grubunda yer alıyormuş. Şimdi krom ve bakır için de özel bir durum söz konusu. yirmi dört ve yirmi dokuz atom numaraları için. Bunlarda şöyle bir durum söz konusu.
D dört ile bitiyor. D'nin normalde beş orbitali var. dört tane elektronu yerleştirdim. S'den bir orbital aldığında, daha doğrusu S'den bir elektron aldığında yarı dolu hale geçeceği için, yani D'nin yarı dolu veya tam dolu olması atomun kararlı hale geçmesine sağlıyor. Dolayısıyla bir elektron S'den aldığında D orbitali yarı dolu veya tam dolu oluyorsa o zaman elektron dizilimini şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Doğrusu budur. O zaman şu şekilde yaptığımızda hemen bir bakalım. S'nin önünden bir çizgi çekiyorum. S'nin önündeki sayı bana periyot numarasını veriyor. S'nin ve D'nin üzerindeki elektron sayılarının toplamı ise bana B'nin yani e, kromun grup numarasını veriyor. Dördüncü periyot altı B grubunda yer alıyormuş. Şimdi aynısını bakır için bakalım. Bakır yirmi dokuz. D orbitali S'den bir orbital aldığında tam dolu hale geçiyorsa o zaman S'den bir elektron alabilir demiştim. Bakır da burada aynısını yapmış. O zaman doğru dizilim, doğru yazılım bu şekilde olacaktır. O zaman S'nin önünden bir çizgi çektiğim zaman krom için S'nin önündeki katsayı dört. O zaman dördüncü periyot. S'nin önündeki, S'nin üstündeki katsayı bir B grubu. Zaten on bir B grubu diye bir grup yoktur. Dolayısıyla bir B grubu olarak yazacağım. Çünkü krom ve bakır D ile bittiği için B grubunda yer almaktadır. Ee, osmiyum otuz üç. Hemen bunu birlikte yapalım arkadaşlar. bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P üç. Hemen en sondaki S'in önünden bir çizgi çekiyorum. S'in önündeki katsayı bana neyi veriyordu? Periyot numarasını. Şimdi D'de D'yi önüne, e, D'yi göz önüne almıyorum çünkü P ile bitmiş. Dolayısıyla o zaman P ve S'nin üzerindeki sayıları topluyorum. Diyorum ki üç, iki daha beş A grubu. P ile bittiği için P bloğunda yer alıyor diyorum.
Geçiyorum arkadaşlar atom numarası bulma. Periyodik cetvelde yer bulmayı öğrendik. Şimdi atom numarası bulma. Şimdi dördüncü periyot beş A grubu. Dördüncü periyot beş A grubu olması için o zaman en büyük baş kuantum sayısının dört olması gerekiyor. beş A grubu içinde şöyle bir şey yapmıştık. S ve P olmalı değil mi? Çünkü beş A grubu yani üç A grubundan sekiz A grubuna olan kadar olanlar P ile bitiyordu. O zaman şu şekildedir. S ve P'nin üzerindeki katsayıları topluyordum. S orbitalinin maksimum iki elektron alabileceğine göre o zaman P de üç alacak. Peki dördüncü enerji düzeyinde S ve dört P'nin arasında bir de üç D bulunmakta. O zaman S'ye iki, P'ye üç, buraya da on yerleştirirsem atom numarasını rahatlıkla bulabilirim. O zaman ben bununla bittiğini bildiğim için şunları baştakileri yazabilir miyim? Zaten buraya kadar bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P altı, ay dört P üç ile bitiyor. Şuraya kadar yirmi, otuz, otuz üç. O zaman bunun atom numarası otuz üçmüş diyebilirim. Üçüncü periyot yedi A grubu. Şimdi ne demiştim? Üçüncü periyot yedi A grubunda olmalı. Üçüncü periyotta yani üçüncü enerji seviyesinde periyot dediğimiz olay bana enerji seviyesini belirtiyordu. Yani baş kuantum sayısını belirtiyordu. O zaman üçüncü enerji seviyesinde neler var? üç S var. Bir de üç P var. Şimdi üçüncü periyot bana e, periyot numarasını üç verdiği için üç D'yi alamam. Çünkü üç D'den önce bir de dört S var. En büyük baş kuantum sayısına göre alacağım için bunları ele almayacağım. Demek ki ben bunlara göre ilerleyeceğim. S iki elektron alıyorsa maksimum yedi olması için buraya kaç vermeliyim? Buraya da beş vermeliyim. O zaman üç S iki üç P beş ile bitecek mi? Bitecek. O zaman ben şuna göre tekrar yazacak olursam bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Hemen tekrar sayalım bakalım. Üstlerin toplamı bana atom numarasını veriyordu. iki, dört, on, on iki, on yedi. Atom numarası on yedi olarak buluyorum arkadaşlar.
Gelelim periyodik özellikleri. Kovalent yarıçap. Kovalent bağ ne demekti? <clears throat> Kovalent bağ iki ametalin yaptığı bileşikti. Yani bir ametal bir ametalle birleşik yaptığında kovalent bağ kuruyor arasında. O zaman bu kovalent yarıçap tek bir kovalent bağla bağlanmış eşdeğer iki atomun çekirdekleri arasındaki uzaklığın yarısıdır. Yani bir tane ametal atomu bulalım. Klor olsun. İki tane ne diyor? Eşdeğer iki atomun diyor. O zaman iki tane kloru ele alacak olursam şöyle bir kovalent bağ yapsınlar. Şurası. O zaman bunların yarıçapı budur değil mi? Şu klor, şu klor. O zaman bana buradakinden bahsediyor burada. Kovalent yarıçaptır bu. Bakalım Van der Waals yarıçap. Soy gazlar yüksek basınç ve düşük sıcaklıkta katı hale gelir. Bunları katı halde bir arada tutan kuvvetler Van der Waals kuvvetleridir. Katı halde soy gazlar için hesaplanacak yarıçapa Van der Waals yarıçap denir. Buna da örnek olarak ne verebiliriz arkadaşlar? Bir tane soy gaz verelim. Mesela argon on sekiz olsun. O zaman demek ki argonların, yani iki tane argonun bir arada tutan bağlar neydi? Van der Waals yarıçaptı. Yani Van der Waals bağlarıydı. O zaman bu yarıçapa da biz Van der Waals yarıçap diyebiliriz arkadaşlar. İyonik bağ. İyonik bağ, yani iyonik yarıçapta iyonik bağlı bileşiklerin arasında oluşan yarıçap. Yani bir metal atomuyla ametal atomunun arasında oluşan bir yarıçaptır. Ee, bir anyon ve bir katyon da diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi izoelektronik yani eş elektronlu iyonlarda çekirdek yükü yani proton sayısı büyük olanın yarıçapı daha küçüktür. Yani çekirdek yükü büyükse yarıçapı küçüktür. Şimdi flor dokuz ile oksijen sekizi yarıçaplarını bir hesaplayalım. Şimdi flor dokuz bir elektron vermiş mi? Bir elektron almış mı? Almış. O zaman flor dokuz iken elektron almışsa elektron sayısı on. Oksijen sekiz iken iki elektron almış. Elektron sayısı on. İzoelektronik oldu mu? Oldu. O zaman elektron sayısı daha e, proton sayısı büyük olanın yarıçapı daha küçüktü. O zaman sıralayacak olursam oksijen flordan daha büyüktür arkadaşlar.
Gelelim metalik ve ametalik özellikler. Şimdi periyodik sistemdeki elementlerin büyük çoğunluğu metaldir ve metallerin endüstride kullanımı çok önemlidir. S, D ve F bloklarında bulunan bütün elementler metaldir. Hidrojen hariç. Hidrojen biliyorsunuz bir A grubunda, hidrojen bir A grubunda ve metallerle bileşik yaptığında ametal, ametallerle bileşik yaptığında ise metal görevi görür. P bloğunun ise bazı elementleri yani alüminyum, galyum ve bunlar metal özelliktedir. Bir periyotta soldan sağa doğru elementlerin elektron vermesi zorlaşacağından elektron alma eğilimi artmaya başlar. Yani soldan sağa gidildikçe yarıçap küçülür. Elektron verme zorlaşır. Yarıçap yukarıdan aşağıya büyür. Soldan sağa gidildikçe metalik özellik azalır, ametalik özellik artar. Yukarıdan aşağıya metalik özellik artar, ametalik özellik azalır arkadaşlar. Şimdi gelelim iyonlaşma enerjisine. Gaz halde bulunan nötr bir atomdan bir elektronun uzaklaştırılması için verilmesi gereken bu enerjiye iyonlaşma enerjisi denir. Yani iyonlaşma enerjisi dediğimiz olay bir elektron koparmak için gereken enerjidir arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi periyodik tabloda soldan sağa gidildikçe artar, yukarıdan aşağıya azalır. İyonlaşma enerjisini şu şekilde sıralayacak olursam, en düşük iyonlaşma enerjisi bir A grubuna aittir. En yüksek iyonlaşma enerjisi sekiz A grubuna aittir. Peki burada farklı olan gruplarımız üç ve beş. Bunu da üç aşağı beş yukarı kuralı ile anlatabiliriz arkadaşlar. Şu şekilde bir grafikte gösterecek olursam, iyonlaşma enerjisini şuradan başlattığımda şu şekilde götürdüğümde bir A grubu en düşük, iki A grubu yüksek, üç aşağıda, dört, beş yukarıda, altı aşağıda, yedi ve sekiz yukarıda. En yüksek iyonlaşma enerjisi sekiz A grubuna aittir. Şimdi bir başka iyonlaşma enerjisinin daha hesaplanmasına geçecek olursak. İyonlaşma enerjisi bir, elimizde bir X elementi olsun. İyonlaşma enerjisi, birinci iyonlaşma enerjisi, ikinci iyonlaşma enerjisi, üçüncü iyonlaşma enerjisi ve dördüncü iyonlaşma enerjileri aşağılarda verilmiş bana. O zaman ben bakıyorum. Diyorum ki böyle bir atomun ben periyodik tablodaki yerini bulmak istersem nasıl bulacağım? Şu şekilde bulacağım. Bakacağım. Birinciden ikinciye olan sıçramaya bir bakacağım.
Bakıyorum yaklaşık iki buçuk katı sıçramış. Sonra bakıyorum ikiden üçe. ikiden üçe de yaklaşık iki kat civarında sıçrama olmuş. Fakat üçten dörde yaklaşık üç buçuk katı ve üzeri bir sıçrama olmuş. üç buçuk katı ve üzeri sıçramalarda hemen sıçrama olan aralığa bir çizgi çekiyorum ve bir öncekini ele alıyorum. Kaçıncı enerji seviyesinde, kaçıncı iyonlaşma enerjisinde üç buçuk katı ve üzeri bir sıçrama olduysa o zaman onu hemen diyorum ki üç A grubu. Hemen grubunu belirlemiş oluyorum X elementinin. Yani üç buçuk katı ve üzeri bir sıçrama olan yeri bulmalıyız önce. Daha sonra araya bir çizgi çekiyoruz. Sıçrama olan yerin arasına bir çizgi çekiyoruz ve bir öncekini alarak üç A grubunda olduğunu belirtiyoruz arkadaşlar. Elektron ilgisine geçelim. Elektron ilgisi gaz halinde bir atomun bir elektron alarak anyon oluşturması sırasındaki enerji değişiminin elektron ilgisi denir. Yani florun bir elektron alarak flor eksi atomuna geçme, iyonuna geçmesine biz elektron ilgisi diyoruz. Bu bir indirgenme olayıdır aslında. Reaksiyonumuz da egzotermiktir arkadaşlar. Elektron ilgisi eksi iki yüz, eksi üç yüz yirmi sekiz nokta iki kilojül bölü moldür. Buradaki eksi olması da bize egzotermik olduğunu göstermektedir. Elektron ilgisi arkadaşlar periyodik tabloda soldan sağa gidildikçe artar, yukarıdan aşağıya gidildikçe azalır. Halojenler yani yedi A grubu en yüksek elektron ilgisine sahip atomlardır. Geçelim elektronegatifliğe. Elektronegatiflik elektron çekme gücü de diyebiliriz. En elektronegatif atom flor atomudur. Elektronegatiflik soldan sağa gidildikçe artar, yukarıdan aşağıya gidildikçe azalır. Periyodik sistemde elementlerin asitlik ve bazlık özelliklerine birazcık değinelim. Bakalım asitlik ve bazlık özelliklerinin değişimi nasıl oluyormuş? Oksitler suda çözündüklerinde hidrojen ve O H iyonu derişimlerinin artmalarına göre asidik ya da bazik olarak sınıflandırılabilir. Bazı oksitler ise hem asidik hem de bazik özellik gösterdiklerinden amfoterdirler. Yani Na iki O suda çözündüğünde bir baz olan sodyum hidroksiti oluşturur. Na iki O H iki ile birleştiğinde sodyum hidroksiti verdi. İkinci olarak da magnezyum oksit suda az çözünür ancak asitlerle nötrleşme reaksiyonu verir. Nötrleşme reaksiyonu ne demek? Yani sonucunda bir tuz oluşması ve su açığa çıkması demek. Üçüncü olarak da alüminyum oksit. Asitlere karşı baz, bazlara karşı da asit özellik gösterir. Yani amfoterdir. Yani asitlerle birleştiğinde, asitlerle birleştiğinde baz, baz özelliği gösterir. Bazlarla birleştiğinde de asit özelliği gösterir. Dördüncü olarak da silisyum yarı metaldir. Oksidi yani silisyum oksit üç boyutlu ağ yapısına sahiptir. Silisyum oksit çok derişik bazlarla reaksiyona girdiği için zayıf asidik özellik taşır. Yani silisyum oksit sod-, e, sodyum hidroksitle tepkimeye girdiğinde zayıf asidik özellik gösterir ve su açığa çıkar arkadaşlar.